Sinem! Sinem! Neredesin? Sinem! Neredesin Sinem? Sinem!
Toprak! Toprak arkadayım.
Sesime gel Sinem! Gel! İyi misin? İyi misin?
İyiyim. İyiyim, sadece kalas düştü.
Ne yapıyorsunuz siz ya? Ne yapıyorsunuz?
Amirim içeriden seslendiler sandım ben. O yüzden girdim.
Benden emir almadan içeri girmek de ne demek oğlum? Canınıza mı susadınız lan siz?
Amirim bu tamamen benim suçum. Sinem sadece beni takip etti.
Bu kaçıncı lan? Bu kaçıncı? Geçen sene yanıyordun lan. Geçen sene yanıyordun. Ne çabuk unuttun onu. Bak. Bundan sonra benden emir almadan hareket etmek yok. Anlaşıldı mı? Anlaşıldı mı?
Emredersiniz amirim.
Git hemen sağlıkçılar kontrol etsin.
Peki amirim.
Uzaklaşın! Hemen müdahale edin buraya. Sizden başka biri var mıydı içeride?
Yoktu amirim.
Polis bey lütfen yardımcı olun. Toprak kardeşim yardım et, yardım et. Hadi seni bekliyorum. Çabuk ol kardeşim Toprak. Neredesin? Çabuk ol. Yardım et, yardım et.
Toprak! Toprak dur! Toprak! Ah! Toprak! İyi misin? Toprak iyi misin? Amirim, sağlıkçılar buraya bakın.
Toprak!
Donuyorum. Donuyorum Sinem.
Donuyor musun?
Donuyorum.
Toprak!
Donuyorum diyor. Çok üşüyormuş.
Sağlıkçılar hemen müdahale edin. Toprak iyi misin?
Soğutucu battaniyeyi getirin hemen, hemen. Hayır, soğutucu battaniye olmaz. Yani donuyor zaten şu an. Nasıl yani? Yangının ortasında hipotermiye mi girdi?
İyiyim ya, iyiyim.
Ateşin bir inip bir çıkıyor. Deri greftleri ne zaman yapıldı?
İşte sonuncusu altı ay önce falan.
Şimdi bazı tetkikleri yapacağız. Daha sonra hocamız Ateş Hekimoğlu'na danışacağız.
Bir şeyim yok ya, turp gibiyim.
Bak hala konuşuyor ya. Ben işlemleri yapmaya gidiyorum. Doktor hanım ne derse onu yapacaksın.
Deniz Amir'e karşı beni yine savundun. Yani ben ne desem bilemiyorum.
Azar yeme konusunda antrenmanlıyım. Abim sonuçta. Hocanız beni ne zaman görür?
Geçen sene vücudunun yüzde elli dördünden fazlasında üçüncü derece yanıklar oluşmuş. Acile geldiğinde titriyordu ve yönelim bozukluğu gösteriyordu. on iki saat içinde ateşi otuz beş ile otuz sekiz derece arasında gidip geldi.
Neden ecza kayıtlarının alınmasına itiraz etmiyorsunuz?
Evet, sonuçta doktor hasta mahremiyetini ihlal ettiğini söyleyebilirsiniz.
Kendisi ne yazık ki bu davada ne hasta ne de doktor konumunda. Tam tersi. Hastayı da doktoru da dolandıran kişi pozisyonunda. Son iki haftada gösterdiği üçüncü yönelim bozukluğu bu.
Hmm.
Alevler içinde duman dolu bir binaya girersen ne olur bir zahmet azıcık yönelim bozukluğu yaşarsın, öyle değil mi? Benim ona tavsiyem ne yapsın biliyor musun? Bir daha girmesin böyle binalara. Kafası rahat etsin. Beyni şaşmasın bir daha.
Hasta şu an yanan bir binada değil ama hala titriyor.
Ee, hipotalamusta yerleşen bir tümör vücut ısısında değişikliğe sebep olmuş olabilir.
Veyahut da acil hemşireleri sağ olsunlar sıcak kahve üstüne soğuk gazoz falan içtiğini rapor etmeyi atladılar. O da olabilir.
Hepatit C, tüberküloz, H I V, Lyme için yapılan test sonuçları negatif. Ayrıca toksikolojisi de temiz.
Dans etmek istemiyorum Zeyno. Hiç havamda değilim.
Ben de istemiyorum zaten.
Ne yapıyorsun o zaman?
İşinizi yapmanızı istiyorum.
E K G'de aritmi var. Hafif bir kalp krizi geçirmiş olabilir.
Göğsünde ağrı yok. Aşırı derecede duman solmuş olması da aritmiyi açıklar. Demek ki gözden bir şeyleri kaçırıyoruz.
Hasta altı ay yanık ünitesinde kalmış ve birden fazla ameliyat geçirmiş. Hastane kaynaklı bir enfeksiyon ya da M R S A.
Güzel. Bana uyar. Kan kültürü alın, antibiyotik başlayın. Vankomisinle beraber gram negatifle kapsayan bir şey olabilir. Hadi.
Hakim karşısına çıkacak. Hala ciddiye almıyor durumu.
Yangın ortasında donan bir itfaiyeci bile heyecanlandırmadı hocayı. Aklı hala mahkemede.
Ya bir şey yapmamız lazım. Hocaya bir şekilde yardım etmemiz lazım.
Önce hocanın kendi kendine yardım etmek istemesi lazım. Nerede?
Hastanelerde bulunan ve hastanedeki hastalara bulaşan bir bakteri türü. Kollarındaki ve göğsündeki yanıklar seni bu bakterilerin açık hedefi haline getirmiş ne yazık ki.
Ama antibiyotikler işe yarar değil mi?
M R S A'nın çok fazla çeşidi var ve her biri antibiyotiklere farklı tepkiler veriyor. Şimdi biz senin kan kültürlerine bir bakalım. Daha sonra neyle karşı karşıya olduğumuzu anlamış oluruz.
Şu M R S A denen şey her şeyi mavi görmeye de yol açıyor mu?
Adam her... Reçeteyi kim yazdı?
İpek. Ama karşılığında neler vermek zorunda kaldım bir bilseniz.
Adam her şeyi mavi görüyor.
M R S A görme bozukluğuna yol açmaz.
Evet ama ağır metal zehirlenmesi açabilir. Talyum mesela.
Talyum olsa saçları dökülürdü.
Menopoz.
Menopoz mu?
Adam yirmi sekiz yaşında.
Bir erkeğin menopoza girmesinin tek garip yanı genç olması çünkü değil mi?
Erkek menopozu. Yüksek östrojen, düşük testosteron, vücut ısısı dalgalanmaları ve yönelim bozukluğunu açıklar. Endokrinolojik olarak kadın menopozuna benzer bir durum.
Evet ama erkek menopozu hastanın neden her şeyi mavi gördüğünü açıklamaz.
Mavi görme bir semptom değil, bir sonuç. Sertleşme sorunu için aldığı cinsel güç artırıcı ilaçların bir yan etkisi. Aslında prospektüste yazıyor. Açıp okusa görecek ama ha ben de okuduğumdan değil, ha, yanlış anlamayın. Doktor olduğum için.
Cinsel güç arttırıcı ilaç kullanmıyor hocam.
Mı acaba? He? Yoksa utandı mı sana söylemeye? Hı? Belki de senden hoşlanıyor, itiraf edemedi mavi haplardan kullandığını. Olabilir mi? Bence olabilir. Menopoz vücut ısısı dalgalanmalarına ve sertleşme sorununa yol açar. İktidarsızlıktan dolayı aldığım mavi haplar hayatı masmavi görmesini sağladı.
Erken yaşlanmaya dair başka bir belirti göstermedi ama.
Yaşlanma tek sorun değil. Ne dedin sen? Vücudunun yüzde elli dördü yanıklardan oluşuyor dedin, öyle değil mi?
Hı hı.
Acaba diyorum ki yüzde elli dört değil de yüzde elli beş, elli altı, belki elli yedi. Hı?
Muhtemelen cinsel organında yanık vardı ve bu da testis travmasına yol açtı.
Bu da hormon paneli yapın, dediklerimin doğru çıktığını görünce de testosteron pompalayıp evine yollayın. Peşimi bırakın hadi, tamam. Yalnız kalmak istiyorum.
Rahmetli babam menopoz olduğumu görse ya kahrından ölürdü ya da gülmekten.
Hiç utanılacak bir şey yok. Verdiğimiz testosteron ilaçları bütün sorununu çözecek.
Evet ama o zamana kadar yaşlı bir kadın olarak kalacağım.
İçeri gelebilir miyim?
Gel gel. M R S A değilmiş. Artık izole edilmesine gerek yok.
Beyaz önlük giymeyen herkesin başımın üstünde yeri var.
Çok daha iyi görünüyorsun. Nasıl hissediyorsun peki?
İyiyim iyiyim. Bir hormon sorunum var. Onu çözüyorlar şu an.
İyi misin?
Ağrın var mı?
İyiyim sanırım.
İyi misin? Ne oluyor?
Tamam, sakin ol.
Çıkarın şunları. Çıkarın şunları.
Sakin olur musun?
Toprak.
Çıkarın şunu.
Mehmet Ali.
Çıkar şunu.
Ne yapıyorsun?
I V lorazepam iki miligram hemen. Çabuk.
Doktor hanım. Doktor hanım ben Toprak adına sizden çok özür dilerim.
Hiç önemli değil.
Yani gerçekten asla böyle bir değildir. Yani dünyanın en kibar insanı aslında. Yani bir başkasını incitmek yerine başkaları tehlikeye girmesin diye kendi hayatını tehlikeye atar. Ben çok özür dilerim. Ne olur affedin.
Siz nasıl alevlerin arasında yürümeye alışıksanız biz de bu gibi durumlara alışığız. Arkadaşınız tıbbi bir sebepten dolayı bir anlık kendini kaybetti. O yüzden öyle yaptı. Gerçekten hiç önemli değil.
Yani peki nesi var? Çünkü hiç böyle biri değil. Ben yani sanki başkasını görüyormuşum gibiydi.
Ee, hiç kaygılanmayın. Bizim işimiz bunu çözmek. Hadi.
Çok teşekkürler.
İyi misin?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.